Arkadaşlar, herkese güzel günler diliyorum. Şu anda Güzelbahçe sahilindeyim. Denizi görüyorsunuz. Bir rüzgar var. Sahilde oturmanın imkanı yok. Sahile oturmaya gelmiştik. Karşıya da geçemiyorum. Yoğun bir trafik var. Siz geçin, ben biraz dolaşacağım. Biraz sokakların içinde dolaşayım arkadaşlar. Buraları Pina falan diye geçiyor aslında. Eskiden plaj vardı burada. İki tane plaj vardı. Daha sonra plajlar kapandı arkadaşlar. Şimdi arkaya sokak aralarında dolaşmaya devam ediyorum. Bakın, hep iki katlı villa tarzı evler. Hemen sağ tarafta bir çocuk parkı var. Benim çocukluğum buralarda geçti arkadaşlar, yaz tatillerinde falan. Biraz ileride Kilizman diye bir mevki var. Orada yaz tatillerini yapardık. Babaannemlerin küçük bir evi vardı. Bu mevkinin denizi soğuktur arkadaşlar. Yani tir tir titrediğimi bilirim.
Şu arkadaki yol Güzelbahçe'nin içine gidiyor. Belediyesi falan iç tarafta arkadaşlar. Ne güzel yerler. Buralara henüz apartmanlar gelmemiş. Zamanında iki katı, üç katı imarlıydı. Buraların imarı artmadı diye biliyorum. Villalar falan var arkadaşlar buralarda genelde. Böyle apartman olduğuna bakmayın. Sahile yakın kısımlarda villalar var. Arkaya da üç katlı apartmanlar yapmışlar. Arka taraflarda şu dağların arkasında arkadaşlar Ethem Çukuru falan var. Orhanlı Köyü falan var. Çamlık, tam emin değilim ama Çamlık da olabilir isim olarak. O köy bu tarafa bakıyor yalnız. Güzel bir manzarası var. İleride bir köy var. Çamlık dediğim. Direkt denizi görüyor köy. Biraz dolaşmaya geldik arkadaşlar. Kardeşlerimle beraber. Ben onları bıraktım sahilde.
Çevreyi dolaşıyorum. Bakın mandalina bahçeleri. Eskiden Balçova da böyleydi arkadaşlar. Her yer mandalina bahçesiydi. Çayır çimendi. Sonradan hep bozuldu. 80'li yıllardan önce doğru düzgün apartman yoktu Balçova'da. Bu yol böyle gidince dediğim gibi Güzelbahçe'nin belediyesi, tapusu falan var. Oraya gidiyor. Kaymakamlık nerede bilemiyorum. İlçe emniyet falan nerede bilemiyorum. Ama belediye iç tarafta arkadaşlar. Sol tarafta çiftlik evleri var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Begonvil ne kadar güzel olmuş. Melezleşmiş arkadaşlar. Aynı dalda birkaç renk çiçek var. Bakın. Beyazla pembe melezleşince iki tane ana kök var arkadaşlar. Birisi pembe, birisi beyaz. Tozlaşınca bu şekilde olmuş. Neresiymiş? 75. Yıl Cumhuriyet Bulvarı'ymış. Maltepe Mahallesi'ymiş arkadaşlar burası. Bakın karşıdaki begonviller de çok güzel. Rengi. Siklamen rengi. Harika bir renk arkadaşlar.
Ne kadar güzel. Şu karşıdakiler biraz daha mor gibi. Nerede de tadilat yapılıyor herhalde. Ya da güçlendirme falan. Sakin yerler arkadaşlar. Sakinlik sevenler için iyi. Bizim yaşadığımız yerler daha hareketli. Hemen çarşı falan ayağının altında olunca tercih sebebi oluyor. Bir işin oldu mu hemen çıkıveriyorsun. Alışverişini yapıveriyorsun. Böyle yerlerde oturdunuz mu haftada bir anca çıkılır alışveriş. Yani bana göre yerler değil, onu demek istiyorum arkadaşlar. Bahçeler güzel. Bir şeyler de ekselermiş, iyiymiş aslında. Bunlar eski bina herhalde arkadaşlar. Boşaltmışlar işlerini, tadilat yapıyorlar zannediyorum. Zaten yıksalar imar farklı olabilir, o yüzden yıkamıyorlardır da.
Bakın burada dört katlı apartmanlar var. Rüzgarın sesini duyuyor musunuz arkadaşlar? Sahile doğru geldim. Acayip bir rüzgar var. İçerideyken problem yoktu. Karşıya geçeceğim ama trafik çok yoğun. Hiç yaya geçidi falan da yok. İnsanlar nereye gidiyorlar? Akşam yemeğine gidiyorlar herhalde. Geçeyim şimdi arkadaşlar. Denizi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Nasıl çağıl çağıl çağlıyor gibi. Biz çocukken ileriden denize girerdik arkadaşlar. Dediğim gibi Prizma diye bahsedilen yerden. Öğleden sonra hep böyle olurdu deniz, yazın bile. Şimdi Ekim ayına girmek üzereyiz birkaç gün sonra. Ve buranın denizi yazın da soğuktur arkadaşlar. Karşıda görünen yüksek tepelerdeki binalar büyük bir ihtimal Ege Kent falan galiba arkadaşlar. O binalara benzettim. Çiğli tarafı. Bakın nasıl geliyor dalgalar.
Aslında ben dalgalı denizi seviyorum. Ama derin olmamak kaydıyla. Oynamasını seviyorum yani dalgalarda. Yalnız soğuktur burası. Arkadaşlar, şimdi Güzelbahçe'nin merkezindeyim. Türk Anneler Derneği Güzelbahçe Şubesiymiş arkadaşlar. Hemen karşıda eski bir cami var. Altında lojman falan var galiba. Cami girişi diye yazmış. Taş minaresi arkadaşlar. Eski olduğunu zaten oradan anlıyorum. Alkan Parkı'ymış burası da arkadaşlar. Caminin adı ne acaba? Bakalım ne yazıyor? Bu minarenin mimarı ve ustası Elazığlı Ahmet Dayı. Caminin adı, buradan kapısı girişi yok arkadaşlar. Minber var. Hemen karşıda PTT binası var arkadaşlar. Güzelbahçe PTT binası. Biraz ileride sahaf var arkadaşlar, kitapçı. Eski kitaplar falan var. Arkadaşlar, her şey gönlünüzce olsun. Videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgi dolu güzel günler diliyorum.